Türkiye'de Ketembilla adında tropikal meyve yetiştirildi. Oscar ödüllerinde Parazit filmi en iyi film dalında ödül aldı. Engelliler için robot köpek yapan Selin Örnek Avrupa Dijital Kız Ödülünü aldı. Çin'de düzenlenen Barajlar Kongresi'nde Yukarı Kaleköy Barajı birinci oldu. Kırşehir 2019 UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na müzik dalında kabul edildi. İstanbul Havalimanı Readers' Choice ödülünü kazandı. Emniyet Genel Müdürlüğü 2021 yılında Interpol Genel Kurulu'na ev sahipliği yapacak. Ahmet Altay Cengizer UNESCO 40. Genel Başkanlığı'na seçildi. Anayasa Profesörü Mümtaz Soysal hayatını kaybetti. Ece Çiftçi Genç Liderler Ödülünü alan ilk Türk genci oldu. 2020 Dünya Kitap Başkenti Kuala Lumpur, Malezya'dır. En fazla fidan dikme rekorunu kazanan ve Guinness Rekorlar kitabına giren şehrimiz Çorum. İlk Türk hava gemisi Kuzgun. Almanya'da yapılan yerel seçimlerde Belit Onay Hannover Belediye Başkanı seçildi. Ünlü tiyatrocu Yıldız Kenter hayatını kaybetti. Nurgül Salimova bir robota karşı oynadığı satrançı kazanmış ve dünya şampiyonu olmuştur. IMF'nin yeni başkanı Kristalina Georgieva oldu. Mahir Atabay Türk 8 yaşında 1053 kitap okuyarak bu dalda en çok kitap okuyan kişi olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Hakan Atilla Borsa İstanbul Genel Müdürlüğü'ne atandı. Haluk Bilginer Şahsiyet dizisindeki performansı ile Emmy ödülünü kazandı. E-Devlet uygulamasının yeni adı Dijital Türkiye olarak değişti. Uzayda yürüyen ilk insan olarak bilinen Alexander Leonov hayatını kaybetti. Ali İhsan Almanya'da Mozart ödülüne sahip ilk yabancı unvanını elde etti. Suudi Arabistan'da artık kadınların da orduda görev alacağı bildirildi.
İlk yerli otomobil TOGG tanıtıldı. Yunanistan'da ilk kadın cumhurbaşkanı seçildi. Kara Mamba lakaplı NBA'nin efsane oyuncusu Kobe Bryant helikopter kazasında hayatını kaybetti. Time dergisi 2019 yılında insani olarak iklim aktivisti Greta Thunberg'i seçti. Danıştay Başkanlığı'na Zerrin Güngör'ün yerine Zeki Yiğit seçildi. Profesör Doktor Ahmet Yaramış Cumhurbaşkanı tarafından Türk Tarih Kurumu'na seçildi. Kayserispor'da başkan olarak seçilen Berna Gözbaşı Süper Lig'in ilk kadın başkanı oldu. Hollanda, Holland adının yerine Netherlands ismini kullanma kararı aldı.